İnsaniyet namına sizleri insan hallerini anlatan bir yolculuğa davet ediyor. Modern yaşam deneyimlerinin doğurduğu bilişsel açmazları ve ruhsal yaşantıları psikodinamik bir yaklaşımla analiz eden Gökhan Ergür, dünyadan kaçıp kendi dünyasını kuranların, birbirini bir daha hiç göremeyen aşıkların, kenarda kalmış hayatların, evde olsa yemez diyen annelerin, sokakların, bazen mutlulukların, gün aşırı yalnızlıkların ve o boşluk hissini bir türlü dolduramayanların ruhlarına ayna olup yaralarına bir şifa önerisi sunuyor. Kitaptan sizler için bir alıntı paylaşıyoruz. Dünyadaki bütün aksaklıklar, problemler ve sorunlar temelde insanın merkezden uzaklaşmasından kaynaklanır. Kişi merkeze, yani ona ne kadar yakın olursa ruhu o ölçüde huzur bulacak ve kalbi mutmain olacaktır.